Dinozorların gerçek sesini daha önce duydunuz mu? Gelin öğrenelim. Dryopteris. <laughs> Bu nasıl ses ya? Dinleyin. Sanki kahkaha atıyor, gülüyor gibi arkadaşlar. Velociraptor. Bu ne ya? Bebek gibi ince sesi var. <laughs> Çok komik. Hepsine bakalım. Utahraptor da gülüyor resmen. Ördek gibi vaklıyor ya, vak vaklıyor. Oha, çok garip. Oo, bu ne böyle? Quetzalcoatlus. Bu bildiğin kuş gibi bir şey. İlk defa duyanlar beğensin. Oha, T-Rex geldi. Bunun sesi bayağı korkunçmuş arkadaşlar. Bayağı iyi. Spinosaurus. Oo, bunun bayağı ürkütücü bir sesi var. Şuna bakın. Bunları ilk defa duyanlar yorumlara yazsın ve abone olsun.